Camdaki Kız'da Sedat'ın ihaneti artık kesin olarak ortaya çıktı. Yeni bölümlerde neler olacağına dair çeşitli yorumlar yapılıyor. Dizinin seyrini değiştirecek iki önemli karakter diziye geliyor. Bunlardan ilki şu an hamile numarası yapan Selin'in eski sevgilisi olan Emir. İkincisi ise kimin oynayacağı büyük önem arz eden Hayri'nin eşi Türkan. Emir kurgusal karakter olsa da Türkan bilindiği üzere gerçek hikayede de yer alıyor. O yüzden Türkan karakterinin tıpkı Burcu Biricik kadar önemli bir isim olacağı düşünülüyor. Türkan için daha önceleri Farah Zeynep Abdullah'ın ismi geçmişti. Fakat oyuncu söz konusu iddiaları kesin dille yalanlamıştı. Bakalım iki yeni karakter dizinin seyrini nasıl değiştirecek, bekleyip göreceğiz.